altı yüz dokuz bin altı yüz on yedi yılları arasında Sultan birinci Ahmet tarafından yaptırılan Sultanahmet Camii. Ayasofya'nın hemen karşısına yaptırılmış. A kapısından giriş yapıyoruz. Restorasyon var. Burası caminin içleri mavi İznik çinileriyle süslendiği için yabancılar tarafından blue, mavi çini, mavi cami olarak da adlandırılıyormuş. Sultanahmet Camisi'nin iç avlusuna girdik. Şimdi ilerleyelim. Restorasyon var. Kedimiz de en güzel yere oturmuş gene. Restorasyonun kontrolünden sorumlu mimar kedimiz burada. Sultanahmet Camii altı minarelidir. Bir rivayete göre birinci Ahmet minarelerin altından yaptırılmasını ister. Bu da hanedanın e, hazinesine çok masraf olacağı için caminin mimarı Sedefkar Mehmet Ağa altın yazacağı yere N harfini kaldırır, altı minareli yaptırır. Altı minareli yaptırıldıktan sonra Sultanahmet Camii halk sultanı hadsizlikle suçlar. Çünkü Mekke'deki Mescid-i Haram'ın da altı minaresi vardır. Bu Mekke'deki camiye saygısızlık olarak nitelendirilir. Bunun üzerine Sultan birinci Ahmet Mekke'deki Mescid-i Haram'a bir minare daha ekleterek olayı çözüme kavuşturur. Onun için Mekke'deki Mescid-i Haram Camii'ndeki yedinci minare sonradan Sultan birinci Ahmet tarafından eklendirilmiştir. Sultanahmet Camii, Mavi Çinili Cami. Sultanahmet'in iç avlusunda ilerliyoruz. Orta Sebil. Şurayı okuyabilmeyi isterdim. Hangi ayet yazıyor acaba? Yine aynı şekilde burada da ihtişamlı çinileriyle Sultanahmet Camii. Hat sanatı, nakkaşlar çok güzel çalışmış.
Pencereleri, renkli camları, İznik çinileri, mavi cami. Gerçekten çok güzel. Caminin içindeki sütun o kadar büyük ki çapı abartmayayım ama on metreye yakın var. Ve sütunun yamacında çeşme var. Ezan okunuyor. Şimdi ikindi namazını kılacağız. Namaz vakti. Kadınlar kendilerine ayrılan bölümlerde. Namaz kılarken yanında saf tuttuğum teyze Özbekistan'dan gelmiş. Konuşurken çat pat anlaşırken bana dedi ki bizim orada herkes her gördüğüne selamun aleyküm der. Burada görmedim dedi. Ben teyze öyle deyince dikkatimi çekti. Ben de burası biraz karışık İstanbul. Normalde Anadolu'da deriz. Burada biraz daha herkes yabancı olduğu için demiyor dedim ama gerçekten demiyoruz. Birbirimizi gördüğümüz zaman Allah'ın selamını birbirimizden esirgiyoruz. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ahmet Camii de bir kompleks olarak inşa edilmiş. Dükkanlar, hanlar, hamamlar, sağlık kuruluşları, mektebi, komple bir kompleks olarak bir dikili taş da burada var.
Sultanahmet Camii birinci Ahmet tarafından Sedefkar Mehmet Ağa'ya bin altı yüz dokuz bin altı yüz on yedi yılları arasında inşa ettirilmiştir. Cami Sinan sonrası yapılmış hemen hemen bütün anıtsal boyutlardaki camiler gibi Sinan'ın Şehzade Camii'nde uyguladığı ama daha sonra tekrarlamadığı plana göre yapılmıştır. Bu bir kare planıdır. Merkezi kubbe dört tarafından birer yarım kubbe ile kuşatılmaktadır. Böyle bir plan binaya tam bir simetri kazandırmaktadır. İçeride ise kubbe ağırlığı dört devasa fil ayağına bindirilmiştir. Bu kalın sütunların fazla monotonluk yaratmaması için ortada üzerinde hat olan birer bantla bölünmüş ve yarısı çiniyle bezenirken diğer yarısı yivli olarak bırakılmıştır. Büyük olan caminin iç mekanı neredeyse tamamen çiniyle kapanmıştır. Mavi ve yeşil, turkuaz renklerin egemen olduğu bu çiniler yirmi binden fazla pano oluşturmaktadır. iki yüz altmış pencereden süzülen ışıkla iç mekan yeterince aydınlıktır. Bu renklerden dolayı dünyada mavi çiniyle adıyla bilinmektedir. Mermer işçiliği, sedef işçiliği, tahta işçiliği de çok niteliklidir. Sultanahmet Camisi'nin altı minaresi bulunmaktadır. Üç şerefeli dört minare caminin dört köşesine, kalan iki şerefeli kısa minarelerse avlunun karşılıklı iki köşesine gelecek şekilde inşa edilmiştir. Sultanahmet Camii yapılana kadar yalnızca Mekke'deki Mescid-i Haram'ın altı minaresi bulunmaktaydı. Birinci Ahmet Ked'in kendi adını taşıyan camiyi altı minareli yaptırınca Mescid-i Haram'a bir minare daha ekletmiştir. Sultanahmet Camii'nin görseli.